Size merhaba arkadaşlar, kanalıma ve, ve videoma hem hoş geldiniz. Bugün e, kırtasiyeden aldığım şey, şeyleri size e, göstereceğim. İlk önce kalemlerden başlayacağım. Şöyle böyle arkadaşlar. Şöyle şöyle şu ucuları. Şimdi ilk önce kağıt alalım ve deneyelim. Bunlara ilk önce şu pembe pembe gibi şeyden başlayacağız. Çok güzel. Aa, çok güzel bence. Şöyle ince. Bakın ince burası. Kalın, bence çok güzel. Çok böyle. Şimdi sıra yeşilde. O bayağı iyi. Bir saniye yapamadım. Çok güzel bence. Şurası. Şimdi bunda hmm, maviyi deniyor. Oo, mavi çok güzel. Nokta nokta yapalım. İnce. Tamam, tamam. Böyle. Şunlar. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Böyle arkadaşlar. Şimdi sıra e, sıra böyle bir kapibara, kapibaralı bir sticker aldım. Böyle. Ha, çok güzel. Şimdi bunu açalım. Şurada kalsın. Şurada kalsın. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Evet, şuradan çıkıyor.
Böyle. Şimdi sıra e, böyle bir hmm, kuru mili e, şey e, kart kart gibi bir şey galiba. Yani çok çok bilmiyorum. İlk, ilk önce şunu açalım. Açmıyor. Bu arada bunlar e, bir T L'ydi. Ay açıyorum. <gasps> Böyle bir aa, çok tatlı bir e, Cinnamoroll'u bir e, kit çıktı. Çok tatlı. Çok tatlı bu. Bir de böyle. Oh, bir de kurumili. Bir de Cinnamoroll'u gene bir kit çıktı böyle. Bence güzel. Bayağı güzel. Çok beğendim ben bunları. Şöyle. Şimdi sıra bunda bakalım, çok mutluyum. İnşallah farklı bir şey çıkar. Açamıyor musun? Şuradan aç. Açtım. Bence My Melody. Bence. Şöyle koyalım işte. Aa, Kurupi çıktı bize. Böyle. E, My Melody çıktı. Çok güzel bence. Bence çok güzel. Çok beğendim. Beğendim. Bunu böyle koyalım. Bitti. Yani şöyle arkadaşlar. Hatta şunları bir koyalım şuna. Çabuk çabuk çabuk. Yok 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 ya. Böyle kalabilir. Böyle arkadaşlar. Buraya koymak istiyorum. Şunları böyle sığdırabildim inşallah.
Böyle ay şunlar kalsın. Böyle arkadaşlar. Burada da iki tane sticker'ımız var. Burada kartlar var. Kalabilir. Bunlar burada kalsın. Burada kalsın. Ya bunlar da burada kalsın. Çok tatlı bence. Hı. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.